Bugün günlerden yine iki tekerli gençler, iki tekerli değil, R K S Premium'un Antalya bayilerinden bir tanesi. Ben tabii şu bayinin arka tarafındayım, biraz daha sessiz olsun, video çekebilecek bir uygun bir nokta olsun diye buraya geldim. Yine de yol gürültüsü gelebilir, onun için kusura bakmayın. Bugün kimle beraberiz gençler? Bugün R K S, bak göstereyim, S C yüz elli R E ile beraberiz. Bu model isimleri de beni yakında öldürecek. Bunları akılda tutmak bile, videonun ortasında bile bazen tutamıyorum. V P S, Z R T, L T M, Allah. Neyse, bu S C yüz elli R E gençler. Şimdi dur, önce size kısaca şu teknik özelliklerini bir okuyayım motorun. Pardon bir saniye, telefonumu açayım. Bekleyin. Heh. Şu te- teknik özelliklerini size bir okuyayım. Sonra işimize bakalım. yüz elli C C dört zamanlı tek silindirli bir motora sahip. on üç beygir güce ve on üç nokta yedi Newton metre torka sahip. Ee, sıvı soğutmalı gençler. Önde ve arkada on iki inç jantı, yüz yirmi yetmiş on iki yüz yirmi yetmiş on iki lastiklere sahip. Sele yüksekliği yedi yüz, bir de gözüm görse yedi yüz seksen beş mililitre. yedi litrelik yakıt tankı var ve yüz otuz dokuz kilo ağırlığında bir scooter. Şimdi şehir içi için dizayn edilmiş bir scooter gençler bu. Bakın azıcık sabredin, size şu markanın hikayesini anlatayım. Bana bu daha önce soruldu. Bak burada M B P diye bir marka logosu var. M B P. Motorun her yerinde yazıyor M B P, M B P diye. Efendim varyatör kapağında da yazıyor. Şimdi bilmeyenler için söyleyeyim. R K S bu sene e, birçok modelini Q J motordan getirdi. Yani bugünkü ürün yelpazesi içerisinde Q J motordan bir sürü model var. Zontes'ten var bir tane. Onu da yakında size çekip tanıtacağım. Şimdi bir de M B P'den bir motor, bir model almış getirmiş R K S. M B P ne biliyor musunuz? Açılımı şu. Moto Bologna Passion, yani İngilizce'de tutku anlamına gelen Passion. Moto Bologna Passion ya da Passion, nasıl derseniz artık İtalyanca. Merkezi, bu markanın merkezi İtalya'nın Bologna kentinde. Bu modellerin tasarımı da Avrupa'da yapılıyor. Zaten çok İtalyan tasarımlı, İtalyan çizgileri taşıyan bir model. Ama sahibi Keeway gençler. Keeway markasını e, eski motorcular bilirler. Zamanında Türkiye'de satılıyordu. Keeway'in sahibi de aynen Q J Motor ve Benelli gibi Geely Holding. Geely devasa bir şirket. Yani onlarca marka var e, çatısı altında. Volvo'nun sahibi, Mercedes'in yüzde on, Aston Martin'in yüzde on yedi hissesine sahip inanılmaz devasa bir şirket. İşte Bu M B P de Keeway'in markası. Keeway de Q J motorla beraber Geely çatısı altında gençler. İnşallah yol gürültüsü çok gelmiyordur. Neyse. Yani bu markanın e, hikayesi bu. E, malzeme kalitesi falan çok çok iyi. Yani çok iyi tasarlanmış ve malzeme kalitesi e, üst düzey. İlk baktığında onu görüyorsun zaten. Öyle bir model. Ve de sıvı soğutmalı yüz elli C C. Şimdi neresinden başlayalım, neresinden? Ya önce frenlerinden başlayayım gençler. Dedim ya bak şimdi önde on iki inç yüz yirmi yetmiş on iki lastiğe sahip C S T marka lastikte geliyor. Önde A B S var. Şunu zaten şu hem A B S halkasından hem de şu A B S sensör kablosundan anlıyorsunuz. O şu anda görmüş olduğunuz kablo onun kablosu. Arkada A B S yok. Bunda sadece önde A B S var. Arkada yok gençler. Ee, bayağı baktım, hatta denedim de. Yani o A B S sensör halkasını falan çok içeride motor şeyin varyatör bloğunun arkasında, şanzımanın arkasında kaldı da ben mi göremiyorum diye denedim. Ee, A B S'nin olmadığını kendim gördüm. Şimdi çünkü internet sitesinde R K S'nin teknik özelliklerine baktığınızda bu modele orada ön arka disk bir de parantezinde A B S yazıyor ama arkada A B S yok. Yani onu denedim ve gördüm. Sadece önde A B S var. Yine C S T lastikle gelmiş, göstereyim. C S T'nin yüz yirmi yetmiş on iki önde de arkada da lastikleri var gençler. Ondan sonra haş-, aşağı inmişken dönelim. Sıvı soğutma olduğunu söylemiştim. Tek amortisör gençler. Bak bu Vespa tarzı tek tarafı açık. Yani tek taraftan bağlı lastik ve burada amortisör yok. Sadece solda var. Solda tek amortisörlü ve sıvı soğutmalı olduğunda şu radyatörü göstererek size göstermiş olayım. Ee, arka yolcu ayak pegleri düğmeli ve kilitli. Bastığınızda açılıyor. Çıt diye geri kapanıyor. Yani malzeme kalitesi hiç öyle Çinli minli falan değil. Yani o eski Çin algısı artık çok geride kaldı. Ondan sonra L E D aydınlatma. Önde ve arkada L E D aydınlatma. Hatta dörtlü sinyalde olduğu için çalıştırayım size. Kontağımızı açalım gençler. E, anahtarsız çalıştırma. Üzerinde anahtarı görüyorsunuz ama yine de anahtarsız çalıştırma. Bak burada kumandaları falan da var. Onları da göstereceğim size. Çok güzel böyle dolu bir egzoz sesi var. Bak dinleteyim. Egzoz sesi böyle kendini belli ediyor. Trafikte falan avantajdır yani bu. Dörtlerini de açayım. Şuradan dörtlü sinyallerini de açayım. E, L E D tamamen L E D aydınlatma. Sinyaller L E D, ön L E D. Uzun kısa yapalım.
Alt taraf uzun, üst taraf kısa. Şu arka aydınlatmalarını da, kuyruk aydınlatmalarını da göstereyim size. Bunlar da arkası da tamamen L E D kuyruk aydınlatmaları. Tasarım çok böyle İtalyan. Yani kendine has bir tasarım var. Egzoz ses çok iyi ama ya. Bak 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 bak. Kütük kumandaları, dörtlü sinyaller demin gösterdim. Ateşleme kesici, marş düğmesi. Şimdi alarmı da vardır bunun. Kendini kapattı, kilitledi. Ee, uzun kısa aşağı bastırdığınızda da selektör var. Düğmeyi aşağı bastırınca sinyaller ve kornası. Bakalım korna nasılmış? E, güzel, normal. Kuvvetli tarafından bir kornası var. Burada bir torba ya da çanta askısı var gençler. Şu kapağın içinde de hazır buraya inmişken göstereyim. Anahtarımızı alalım. Benzin deposu var. Açıyoruz bu kapağı. Tam İtalyan işi, tam Vespa işi. Vespa'da da böyle. Benzin deposu burada gençler. Şurada bir U S B şarj çıkışı var. Şuraya da cep telefonu için bir göz yapmışlar. Yani cep telefonunuzu buraya koyup şarj edebiliyorsunuz. Benzin deposu da burada. Ee, şey değil yani diğer anahtarsız çalıştırma olan modellerle çok kıyaslamayın. Ee, bunda evet anahtarla açıyorsunuz. Hatta burada iki tane ana motor anahtarı, iki tane daha anahtarı var üstünde. Hazır o anahtarları da göstermişken göstereyim. Bak şurayı yayayım. Şunlar kumandaları. Bu kumanda kontrolleri klasik. Kitleme, e, alarmı devreye sokma. Şu da kalabalık bir yerde beni bul tuşudur. Şu kitleme açma motoru. Şu da beni bul tuşu. Bir kumandası ya da kumandası da burada. İki tane motorun kontak anahtarı var. İki tane de bagaj anahtarı. Arka çanta anahtarı var. Arka çanta üzerinde standart geliyor gençler. Bak o bile mesela M B P yazıyor. Yani yine aynı firma tarafından üretilmiş. Hatta bunu şu kolu kaldırarak böyle el çantası gibi de kullanıyorsunuz. Yani bunu yerinden çıkarınca nasıl çıkarıldığını göstereceğim size. Bunu bildiğin el çantası gibi de kullanabiliyorsun. Alıp götürebiliyorsun. Şu kapağı açayım. Şurada böyle kafalı bir vida gibi bir şey var bakın. Vana gibi. Bunu böyle çevirince bu çanta yerinden çıkıyor. Al götür. Tak. Çok çok büyük olmamasına rağmen eşya alır ama yani aslında ufak kask da alır. Çok büyük olmayan bir kask da alır. İşin güzel tarafı göstereceğim şimdi size. Sel altı kask alıyor gençler. Denedik. Sel altına gelelim. Şimdi pardon, yanlış anahtarı takıyorum. Bir tanesinde e, naylon vardı. Takalım. Kontağa bastınız. Görüyor musunuz? Kontağa bastınız. Mavi ışık yanınca sola çeviriyorsunuz. Sele açılıyor. Yalnız <clears throat> Selenin, yani bu motorunu eleştireceğim tek taraflarından bir tanesi şu olur. Ee, sele açıktı zaten şimdi de, o yüzden böyle e, kolaylıkla açabildim. Normalde atıyorum sağ elinizle kontağı çevirip sol elinizle seleyi tutup kaldırmanız gerekiyor. Çünkü sele çok ağır. Ciddi böyle ağır bir malzemeden yapılmış. Çok büyük bir selesi var, geniş. Sele ağır. Bunu kaldırdığınız zaman da şurada bir kilit mekanizması yok. Yani onu şu pozisyonda falan kendisi tutmuyor. Eğer gidon sağa ya da sola tam çevriliyken bunu böyle bırakırsanız bu geri kafanıza düşebilir. Bak onu söyleyeyim. Bu bir dezavantaj olarak gördüm. Yani keşke şuraya diğer skuterlarda olduğu gibi bir kilit mekanizması koysalardı da bu kendi kendine gelmeseydi geri. Çünkü ciddi kalın bir malzemeden yapılmış bir selesi var. Ağır. Sele altı gençler. Alulala, devasa. Ciddi şekilde bir büyük full face kaskı aldı. Çok derin, çok geniş. Zaten selenin üzerine oturunca da anlıyorsunuz bacaklarınız ayrılıyor. Ciddi geniş bir selesi var. O da sele altının da geniş olduğunu gösteriyor. Yani kocaman eşya alır. Kas, kas koy yanına eşya da alır. Yani öyle bir sele. Bir de arka çantası var. Bak bunlar çok güzel avantajlar. Avadanlık setiyle geliyor. İçinde yine buji anahtarı falan vardır bunun. Kullanım kılavuzuyla beraber geliyor. Bu da R K S'nin kendi değil. M B P'nin kendi şeyi. Bakın burada teknik özelliklerinde hemen kısaca bakalım. Ee, arka freni A B S falan yazacak mı? Siz şey yaparken şöyle ben bir tutuyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ee, bak front brake diyor. Şurada İngilizceler okusun. Ön fren A B S'li. Arka için herhangi bir A B S ibaresi yok. yedi litrede benzin deposu kapasitesi varmış. Evet, yani kendi kullanım kılavuzunda da özelliklerinde de İngilizce olanda da arkada A B S yok diyor. Sadece ön A B S'li, onu da görmüş olduk gençler. Aküsü burada. Şu kapağın altında aküsü. Ee, ve şurada da tahmin ediyorum e, diagnostik O B D cihazına bağlamak için bak bir tane soketi de buraya koymuşlar. Bunu çıkarınca altından şey çıkıyordu. Şimdi açmayacağım ama belli. Bunun altında da diagnostik cihazını bağlama soketi var. Hata kodlarını falan görüp silebilmek için. Gösterge ekranı açayım göstereyim. Şey e, çok basit, öyle karmaşık değil. Bir dakika kapatayım, siz kamerada görün, siz de görün. Açıyorum. Pat, hızlıca açıldı. Dört sinyallerini kapatalım. Ee, üstte saat var. Burada saat var. Kilometre, benzin göstergesi. Bu altta da bir tane bu saat ayarıydı. Bir dakika bunu geçelim.
Sen bir sakinleş. Bir saniye, yanlış düğmeye bastım. Ha. Şu altta da bir tane günlük sayaç, bir tane de toplam kilometresi var. Şurada bakın, yanıp sönen A B S ışığını biraz önce denedim. Ee, A B S ışığı durduğu yerde ve motor çalışmazken yanıyor sürekli. Yürüdüğünüz an A B S'de sıkıntı yoksa sönüyor. Her durduğunuzda tekrar yanıp sönmeye başlıyor. Yani o sizi panik yapmasın. Bu durduğu yerde yanıp sönüyor. Onun üzerinde e, far sinyaller şu tarafta. Burada motor ikaz ışığı. Bunun altında da kırmızı bir ışık var gençler. Şu motor hararet ışığı, ikaz ışığı. E, ekranda bir hararet göstergesi yok. Harareti göstermiyor. Çok yükseldiğinde bu kırmızıyla uyarı veriyor size. E, basit, çok karmaşık, komplike olmayan bir ekranı var ama dijital bir ekran. Onu da söylemiş olayım. Onun dışında böyle, yani şu A B S ışığı, eğer bunun sahibi olursanız bu niye yanıyor sönüyor derseniz yürüdüğünde sönüyor yani. Ve hararet göstergesi de sadece kırmızı ikaz ışığıyla harareti göstermiyor sürekli. Önde gençler yine bir Vespa tarzı kalın, güzel, çok sağlam böyle bağlantı ayakları olan bir ön rüzgar camıyla geliyor. Kısa, yani bu yetmezse üzerine benim yaptığım gibi, benim motordaki gibi bir rüzgar deflektörü de takabilirsiniz ama bunun olması güzel bir şey. Özellik. beş ayrı rengi var. Hardal rengi var, yeşili var, beyazı var, mavisi var. Bir de bu grisi var. Ee, iki tekerli de şu anda üç rengi varmış. Ee, ama o hardal rengi olan da güzel, böyle turuncumsu falan. Anlatmadığım başka bir şey var mı diye bakıyorum gençler. Ee, orta sehpayı biraz önce kaldırdım. Çok rahat kalkıyor. Ee, yani pozisyonu falan iyi ayarlanmış onun. Onun dışında yani benim bu motorda hani dezavantaj diyebileceğim bir arka A B S yok. Bir de şu sele ağır olduğu için şey e, elinizde tutarak kaldırmanız lazım. Yani kendisi çat diye açıp kendini bırakmıyor kilitten ve bir kilit mekanizması yok. Keşke onları düşünselermiş, yani yapsalarmış diye aklımdan geçirdim. Ama avantajları ne? Yani kocaman bir sel altı bagajı, arka standart çantasıyla da çanta demirle falan beraber gelmesi de e, bunlar bunlar güzel avantajlar. Aynalar, aynalar da güzel. Şimdi birazdan şu kaskımı kafama geçiririm. Bir şöyle bir döneriz yani. Biraz önce baktım kalkış falan çok kuvvetli. Yani yüz elli C C ve on üç beygir olması şey, torkunun da yüksek olması ciddi e, böyle ilk hızlanmalarını falan çok avantajlı hale getirmiş. Baya büyük cüsseli bir kasası var ya. Sele geniş ama bacaklarınız ayrılıyor. Neyse gençler. Şimdi bana bir azıcık müsaade edin, şu kaskı kafama geçireyim kameraya. Şöyle bir dönelim bakalım. Bak e, size bir son bir iki fikrimi daha söylerim. Bekleyin, geliyorum.
Geldim gençler. Aynaları bak göstereyim size. Güzel, şu dışa doğru bu kuyrukların olması böyle şeyi dışarıyı yani ölü noktaları falan öldürüyor, görüyorsunuz. Çalıştıralım. Egzoz sesi ben buradayım diyor ya. Bak şu e, bayinin etrafında, bu plazanın etrafında çok çıkamıyorum dışarıda. Göstereyim size. Biraz şöyle gidişini görün. Sesi yalnız kalkış falan kuvvetli. Çok kuvvetli. Bu da bak iki tekerlinin arkasında şöyle dönmüş olalım. Ne diyecektim? Ee, sele, sele. Sele gençler hem yüksek. Ben bir yetmiş beş boyla bak göstereyim. Parmak ucunda duruyorum. Ee, aslında sele çok yüksek değil ama çok geniş. Sele geniş olduğu için evet bir bagaj avantajınız var. İçinde bagaj alanı avantajınız. Ama e, kısa boylularda sıkıntı yaratır. Bak şu ön tarafa da gidelim. Bak görüyor musun? A B S ışığı söndü şimdi. Yanmıyor. Yok ya, çok e, akıyor motor. Ya bu e, R K S'nin bu sene getirdiği modeller e, ciddi çok üst kalite mot-, mot-, modeller yani. Eskisi gibi değil. Döneyim bak size bir önceki videoda da göstermiştim. İki tekerleği nerede diye soracaksınız gençler. Şu kamerada bak size hemen göstereyim. Antalya'da Aspendos Bulvarı'nı biliyorsanız bak burada Yamaha iki tekerli R K S. Yamaha hemen yanında, iki dükkan yanında R K S. Aynı plazanın içindeler gençler. Ee, şeyi sele bacaklarınızı açıyor. Bu, bu hissi şeyde de almıştım ben. X-Max'te çok yapar bunu. Yamaha X-Max'in de böyledir. Sele ciddi böyle geniştir. Çünkü sele altı da büyüktür. Bunda da var aynı şey. Göstereyim bakın e, iki tekerli A Ş'yi. E, bütün, hemen hemen bütün modelleri var. R K S Premium'un zaten web sitesinde göreceksiniz. Yani e, Freccia'lar, Blade'ler, Blade'ler hepsi burada. Yani o yeni gelen Zontes'ten onların hepsini çekip göstereceğim zaten size. Tüm yeni modelleri burada var. Tekrar şu arkaya dönüp gidelim. Ben de bir yandan motor hissetmeye çalışıyorum. Şey, e, akıyor motor ya. Yani e, hareket hareketi çok böyle yumuşak bir hareket var. Bak durdum. Durduğum için A B S ışığı tekrar yanıp sönmeye başladı. Hareket edince şimdi bir de hava kararınca şu acaba mavi ışığı mı değişiyor? Mavi oldu da güneşe çıkınca bakayım tekrar. O söndürüyor mu onu? Yani karanlıkta bir aydınlatma mı yapıyor yoksa ben ha yo değişmedi. Aynı. O sadece ben karanlığa geçince biraz orada fark ettim işi. Tekrar şu dönelim bayinin arkasına.
Ya çok e, hızlı süratli kalkıp e, çabuk hızlanıyor motor. Aynı şeyi geçen bundan önceki videoda da yayınladım. İnşallah modelin ismini yanlış söylemiyorum. V R S yüz elli miydi? yüz yirmi beş, V R S yüz yirmi beş miydi? Onda da var. Onda da o Freccia'nın motoru var. O on beş beygir. O da fırlıyordu. Bu da fırlıyor. Yani bu yüz elli C C'lerin ürettiği güç, torku falan çok yüksek. Evet. Gençler inşallah bir şeyi atlamamışımdır. Bak bayinin içini şöyle arkadan da göstereyim size. Benim Velos'tan şuradan başla yürü böyle. Bütün modeller burada var. Antalya'daysanız gelip bakabilirsiniz. Gençler bugün dur abi ben bu modellerin hepsini artık karıştırıyorum. Şimdi okumadan söyleyemeyeceğim size. Yalan atmış olmayayım. Evet, lafı baştan geri alıyorum. Gençler bugün iki tekerli de R K S S C, bak okuyorum oradan, S C yüz elli R E ile beraberdim. İtalyan tasarımlı Bologna merkezli M B P firmasının, markasının bir ürünü ama aynı zamanda Keeway'in, aynı zamanda da Q J ile beraber Geely'nin, hepsi Geely'nin çatısı altında bunlar. Yüksek kalite dünya standartlarında ciddi motor üreten markalar olmuşlar. Arka çantasıyla da beraber geliyor söylemiştim. Gençler bugünlük de bu kadar olsun. İki tekerleğinin arka kapısındayım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.